Modern bir ekonomi nasıl inşa edilir? Valla bu sorunun cevabı özellikle Türkiye söz konusu olduğunda hiç de o kadar basit değil. Gelin bugün birlikte Türk kapitalizminin biraz perde arkasına bakalım, devletin bizzat yarattığı oyunculara ve sadece ama sadece Ankara'da oynanan o kendine has oyuna. O zaman en temel soruyla başlayalım. Bir ekonomiyi girişimciler mi yaratır yoksa devlet mi? İşte Türkiye'nin hikayesi bu sorunun aslında ne kadar yanıltıcı olabileceğini gösteriyor ve bize çok daha ilginç, çok daha katmanlı bir cevap sunuyor. İşte analizimizin ana fikri de tam olarak bu. Türkiye'nin o büyük iş dünyası seçkinleri öyle serbest piyasada kendi kendine filizlenmiş değil. Tam tersine bizzat devlet tarafından özenle yetiştirildi ve şekillendirildi. Yani hükümetle sanayi arasında karşılıklı çıkara dayalı adeta simbiyotik bir ilişki vardı. Araştırmacı Ayşe Buğra'nın şu sözü işin en ilginç tarafını ortaya koyuyor aslında. Bakın, bu iş insanları varlıklarını devlete borçlu olduklarının bal gibi farkındalar. O yüzden öyle aman devlet karışmasın falan gibi bir dertleri yok. İstedikleri şey daha az devlet müdahalesi değil, tam tersine devletle kuralları belli, daha öngörülebilir bir ortaklık kurmak. Peki bu kadar kendine özgü bir ortam ne tür iş liderleri ortaya çıkardı? Üç tane ana arketip yani tip görüyoruz. Paşalar, tüccarlar ve teknokratlar. Ve her birinin sistemi okuma ve yönetme biçimi birbirinden tamamen farklıydı. Haydi şimdi bu üç tipe daha yakından bakalım. İlk iki tiple başlayalım. Bir tarafta paşalar var. Yani eski askerler, devletin seçkinleri. Onların en büyük sermayesi ne paraları ne de fabrikaları. Onların sermayesi statüleri ve o statünün getirdiği bağlantılar. İşe de devlete bir hizmet, kişisel bir onur meselesi olarak bakıyorlar. Diğer tarafta ise tüccarlar var. Bunlar alaylı, okullu değil ama hayatın okulunu okumuşlar, bürokrasi labirentlerinde yolunu bulma ve siyasi rüzgarları koklama konusunda adeta birer usta. Paşa arketipini anlamak için Süreyya İlmen'in hikayesi inanılmaz bir örnek. Kendisi eski bir paşa ve sanayi girişimlerini ulusa hizmet etmek olarak görüyor. Bir gün ordu geliyor ve fabrikasına el koyup ahır yapmak istiyor. Peki İlmen ne yapıyor? Gelen subayın kendi eski yaverinin oğlu olduğunu fark ediyor ve olay bir anda tatlıya bağlanıyor. İşte bu bize şunu gösteriyor: o sistemde kişisel geçmişiniz ve devletle olan bağlarınız en değerli varlığınızdı. Tüccar deyince de akla ilk gelen isim tabii ki Vehbi Koç. Koç, iş dünyasında başarılı olmak için önce siyaseten hayatta kalmak gerektiğini çok erken yaşta çözmüştü. Hatta bir noktada işlerini koruyabilmek için siyasi parti değiştirmek zorunda kalıyor ve bu kararını kendi otobiyografisinde korkakça bir davranış olarak tanımlıyor. Bu itiraf bile kişisel inançlarla devlet gücünün o acımasız gerçekleri arasındaki ince çizgiyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Ve geldik üçüncü tipe, teknokrat. Bu kişiler batıda okumuş, teknik bilgi ve uzmanlıkla donanmış ama kendilerini tamamen bağlantıların yönettiği bir dünyada bulmuşlar.
Mesela Almanya'da kimya okuyan Nejat Eczacıbaşı gibi isimler başlarda sadece teknik uzmanlığın her kapıyı açacağına inanıyorlardı. Ama Eczacıbaşı bu dersi acı bir şekilde öğrenecekti. Ordu için bir bakır fabrikası kurma fikri gündeme geliyor, her şey çok güzel ama projeyi destekleyen general, Savunma Bakanı ile ters düşünce ne oluyor dersiniz? Fabrikanın can damarı olan devlet kredisi bizzat bakan tarafından bloke ediliyor. Sonuç, proje batıyor. İşte Eczacıbaşı o an anlıyor ki bu sistemde teknik liyakat falan hikaye, iki bürokrat arasındaki kişisel bir kavga koca bir girişimi yerle bir edebiliyor. Oyuncuları artık tanıdığımıza göre şimdi oyunun kendisine geçelim. Yani asıl savaşların nerede kazanılıp nerede kaybedildiğine. Çünkü bu ortamda rekabet bizim bugün anladığımız gibi fiyat kırarak, daha kaliteli ürün yaparak ya da inovasyonla falan yapılmıyordu. Hayır, rekabet tamamen siyasi bağlantılar üzerinden yürüyordu. Bu bir yorum falan değil, gerçeğin ta kendisi. Vehbi Koç ve Sakıp Sabancı gibi duayenlerin kendi otobiyografilerinden alınan bir cümle bu. Mücadele piyasada değil, Ankara'daki hükümet ve bakanlık binalarında verilirdi. Yani kısacası asıl pazar yeri, asıl borsa Ankara'ydı. Bu siyasi belirsizliğin boyutunu anlamak için şu çarpıcı anekdota bir kulak verin. Sakıp Sabancı anlatıyor. Ford'dan gelen Amerikalı bir yöneticiyle devlete ait bir kurumu ziyarete gidiyorlar. Amerikalı duvarda asılı duran eski genel müdürlerinin fotoğraflarına şöyle bir bakıyor, kafasında hızlı bir hesap yapıyor ve şok içinde fark ediyor ki bir müdürün ortalama görev süresi sadece 9 ay. 9 ay! Ve dönüp diyor ki kusura bakmayın ama böyle bir kurumla iş yapılmaz. İşte böylesine öngörülemez, böylesine kaygan bir siyasi zemin şirketlere hayatta kalmak için çok özel savunma stratejileri geliştirmeye itti. Bu da onların bugünkü yapısını kökünden şekillendirdi. Bu stratejinin adı holding. Ama holding burada sadece bir şirket yapısı değil, aslında yüksek riskli siyasi ortama karşı geliştirilmiş bir tür kale, bir savunma mekanizmasıydı. Mantık çok basitti. Birbiriyle hiç alakası olmayan sektörlere yayılarak hem riski dağıtmak hem de devletin hangi alanda ne zaman bir fırsat sunacağı belli olmadığı için her an o fırsatları yakalamaya hazır olmak. Bakın Yaşar Holding'in şu portföyü durumu harika bir şekilde özetliyor. Boya ile başlıyorlar, sonra süt, sonra bira, sonra turizm, gübre, kağıt. Bu kadar farklı alanlara yayılmak pazar analizinden çok bir sektörde siyasi rüzgarlar terse döndüğünde diğer sektörlerin ayakta kalmasını sağlayacak bir hayatta kalma stratejisiydi aslında. Ama bu kalenin duvarlarını sadece çeşitlendirme örmüyordu. Nihai savunma hattı mutlak kontroldü ve mutlak kontrol demek aile demekti. İşte size somut bir örnek, 1990 yılındaki Arçelik Yönetim Kurulu. Aile üyelerinin ezici üstünlüğü çok net görülüyor. Elbette dışarıdan profesyoneller de var ama son söz, nihai kontrol her zaman ailenin elinde. Çünkü bu belirsiz dünyada sonuna kadar güvenebilecekleri tek yapı aileydi.
Bu aile kontrolünün ne kadar ataerkil bir yapıda olduğunu gösteren şu alıntı da gerçekten çok dokunaklı. 1990'da bir iş ortağı diyor ki, üç ortağız, üçümüzün de işe girmeyi düşünmeyen kızları var. Eğer kız değil de erkek evlatlarımız olsaydı durum bambaşka olurdu tabii ki. Yani imparatorluğu devralma baskısı neredeyse tamamen erkek çocukların omuzlarındaydı. Peki tüm bu anlattıklarımızın bugünkü mirası ne? Bu eşsiz devlet iş dünyası ilişkisinin kalıcı etkileri, bugüne yansımaları neler oldu?
İşte kalıcı sonuçlar. En zengin, en güçlü iş insanlarında bile devlete karşı bir güçsüzlük hissi. Siyasi belirsizlikten ötürü uzun vadeli stratejik plan yapamama hali. Her an değişebilecek kurallar ve keyfi kararlar yüzünden hiç bitmeyen bir endişe. Ve belki de en önemlisi, saf piyasa rekabeti yerine siyasi lütuflar üzerinden kar elde etmeyi, yani rant peşinde koşmayı teşvik eden bir sistem.
Tüm bu dinamiği belki de en iyi özetleyen cümle bu. Bir iş insanına girişimcilerin hükümeti neden pek eleştirmediği sorulduğunda verdiği cevap şu: "E başka ne bekliyordunuz ki? Ertesi gün herkesin Ankara'da işi var." Bu cümle, devletle iyi geçinmenin bir tercih değil, bir hayatta kalma zorunluluğu olduğunun en net ifadesi.
Ve bu analizimizi hepimizi düşünmeye itecek o nihai soruyla bitirelim. Devletin aynı anda hem hakem, hem kural koyucu, hem de sahadaki en güçlü oyuncu olduğu bir oyunda serbest piyasa gerçekte ne anlama gelir?